Hepinize selam dostlarım. Bugün Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi Survival serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. O zaman videomuza geçelim. Evet gençler, önceki bölüm ne yapmıştık? Hemen ona bir göz atalım abi. Gençler şöyle bir şey yapmıştık ama bunun tek ilk katını yapmıştım. Ben video dışı bunun ikinci katını çıktım ve geldim abi. Bakın işte bu neydi? Fazlalıktı. Bu fazlalık sandığının içindeki her şeyi taşıdım. Yani bu evdeki sandıkların her şeyi taşıdım gençler. O yüzden şimdi gidip hatta nasıl ayarladığımı da göstereceğim. Bu arada bu kadar sandık bana yettiği için üst katı direkt büyü odası yapacağım gençler. Bence gayet iyi. Yani bitmiş hali bu şekilde olacak gençler. Böyle Çin mimarlarına benzedi birazcık. Mimarisine benzedi. Bakın tarım şeyleri burada. Tohumlar mohumlar hep burada. İşte bitkiler hep burada. Ondan sonra et. Buralara et gelecek. Fazlalık sandığı burada. Şu 31'i sağ alta alalım ki bu 31 tane kitaplı büyü yaparken kullanacağız. İşte kırık taş bu kadar. Kırık taş bayağı varmış. Maden çıkan yani kırık taş dışındaki madenler burada. Bakın gençler işte kırık taş dışında çıkan madenleri buraya koydum. Burada topraklarımız bulunuyor. Burada odunlarımız bulunuyor. Burada madenlerimiz bulunuyor. Burada da araç gereçler. Şimdi şu baltayı alıyorum. Direkt gidip yatacağım abi. Oyun bayağı kasıyor yani. Vallahi anlamadım niye böyle kasıyorsa. Örsü de buraya koyduk bu arada. Hemen yatalım abi. O zaman evimizdeki sandıkları hemen hızlı bir şekilde kıralım abi. Kediye vurdum la. Bir tane kedi öldü ama yapacak bir şey yok. Kedinin bir vuruşluk canı varmış gençler, onu öğrendik. Çalışma masasını şimdi evimizi güzelce bir düzenleyelim. Şuraya koyayım. Tamam mı? Şimdi şunu yok, bunu elle kırsak vermiyor mu? Yok, vermez. Tamam. Şimdi gençler buraya güzel bir düzen çekelim şöyle. Şimdi fırınımız tam eski yerinde şurada dursun abi. Duman fırını da burada dursun. Yok, bu burada dursun. Aynen bu şekilde olsun. Bir tane de sandık başucumuzda olsun. Bu sandığın içine de yemeklerimizi koyalım abi güzel bir şekilde. Çiğ somonmuş. Tamam, bunların hepsini şöyle bir yerleştir abi. Bu arada ineklerin yarısını öldürdüm. Haberiniz olsun. Şunları da koy koy koy. Yemeklerin hepsini buraya koyuyorum abi. Bu yapıyı en son bitireceğiz. Ben şu süslemeleri de ekledim bu arada. Haberiniz olsun. Bakın nasıl olmuş. Lan madene düştük. Allah'ım yarabbim. Burayı da genişlettim. Burada merdiven döşeceğim bu arada. Böyle bir şey yaptım. Şu atları da şuraya bir yere güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Şurayı işaretledim gençler. Orayı da bu kule gibi bir şey yapmayı düşünüyorum gençler. Evet, şeker kamışları da bayağı büyümüş. Gidelim hemen bir kağıt yapalım abi onlara. Şöyle aynen bu şekilde şöyle bir alalım. Evet, 63 tane kağıt oldu. Gidiyorum direkt 60 tane falan şey alacağım abi. Şuradan bir 64'lük dönüştüreceğim. Şöyle dönüştür abi. Buraya koymuştum sanki crafting table. Aynen öyle. Şimdi buraya kitaplık. Bu nasıl yapılıyordu abi? Ha tamam, deri lazım şimdi. Gidelim bir deri yapalım. Ha, deri vardı zaten. Deri yapmaya gerek yok. Deri yapılan bir şey değil. 4 tane deri mi? Allah canın almıyor. Bize deri lazım ya. Fazlalıkla vardı sanki. Bir dakika. Deri olması lazım. Bir dakika şöyle bir göz gezdireyim. Yok mu? Ha, hepsine şuradan 31 tane yapmıştım zaten. Tamam. Şimdi bir tane bile kitaplık yapsak yeter ya.
4 tane kitap yapacağız. Şöyle bir tane de kitaplık yapmış bulunuyoruz gençler. Biz kitaplıkları bayağı bir biriktireceğiz yani açıkçası. O yani bize bir şey yani bir gerçek. Gençler şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Direkt madene ineceğim. Elime bir tane su kovası alacağım abi. Bu kova vardı şu fazlalıklarda sanki. Aynen öyle. Suyu alacağım. Gideceğim. Madende lav yeri bulacağım ve obsiden alacağız gençler. O obsideni de direkt şey yapacağız. Ama ve lakin ben şuradan öncelikle bir merdiven döşeyeceğim şu şeye. Şunu ver abi şunları. Ben bir merdiven döşemeyi düşünüyorum gençler şu madene. Tamam mı? Tamam. Etrafını da bunun bayağı bir güzel şeylerle çeviririz yani. Evet, madene inişimiz hızlı, çıkışımız da hızlı olacak. Bakın. Çıkışımız bayağı bayağı bir hızlı oldu. Tamamdır gençler. Şimdi buradan bir madene inelim. Tamam mı? Buradan madene indiğimiz zaman aralara şuraya falan hep şey koyacağım bu arada. Bunlardan koyacağım ki hemen hiç vakit kaybolmadan çıkılsın yani. Evet gençler, buraya da şöyle bir merdivenimi döşedim yani. Yani bayağı bir güzel oldu yani. Bu merdiven olayı bayağı bir işimize yarayacak bizim. Bu arada kafamın üstünden demir geçti. Onu da fark ettim bu arada. Yani haberim var. Şöyle buraya koymuş muyuz? Koymamışız. Tamam. Şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy, şuraya. Yani düştüğüm anda her zaman koyuyorum abi. Evet, ta aşağıya kadar merdivenimizi döşedik gençler. Şimdi lav bulmaya ilerliyoruz. Hadi bakalım, lav bulursak mükemmel olmaz mı ya? Şuradan bir başlayalım abi kazmaya, ama ve lakin ben demir kazmayla başlayacağım. Şunun canı azmış. Bununla devam edelim abi. Şimdi kaçıncı seviyedeyiz? 11 mi? Aynen öyle, 11. seviyedeyiz. Keşke yanımıza meşale alsaymışız ya valla. Aha redstone. Aha lav. Abi bu kadar da şans olamaz ya. Belki burada diamond da çıkabilir ha. Aşırı şanslı oluruz diamond çıkarsa. Mükemmel olur yani. Tamam güzel. Oğlum ne sesler geliyor lan. Neyse. Şuradan bir salıyorum abi. Obsidian falan olacak hepsi. Nice. Obsidian oldu. Bir tane şuradan kıracağım. Aydınlık olsun etraf. Tamam. Şimdi şunun yanında mı lav? Aynen ya. Bunun yanı da lav. Ne yapacağız? Şuraya kır. Abi bura full lav ya. Dur bakayım. Şurası değil. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Şöyle devam edelim bakalım. Tamam, lavın kenarlarından ilerliyoruz ya yavaş yavaş. Bakalım burada. Aha, buradan devam edeceğiz o zaman. Tamam, kenarlardan böyle böyle gideceğiz gençler. Elimizde suyumuz var Allah'tan ya. Ve heyecan yapmadan direkt şey yapabiliriz. Şuradan bir ilerleyelim gençler ki valla burada diamond çıkacak gibi his var içimde. Yani içimde öyle bir his varsa çıkmaz ya. Emin olun. Suyla beraber lav yapacağız abi bunları. Ak oğlum şöyle. Tamam. Suyla beraber lav yapacağız demiş olabilirim gençler. Vallahi kusura bakmayın. Şöyle koysak. Tamam, sıkıntı yok. Aşağısı lav mı bunun? Lavmış, tamam. O zaman böyle aynen.
Evet bak orada da lav var. Şöyle yaparız. Neyse başlayalım bakalım biz ya kırmaya. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir aksaklık çıktı. Neyse ben şu obsidyenleri bir kırayım geleyim ya. Evet gençler, 12 tane oldu ve ben direkt yukarıya doğru çıkıyorum. Bu da demek oluyor ki yani artık şeyi yapabiliriz. Bu portalı yapabiliriz abi. Gidelim önce bir yatalım. Hiçbir şeye aceleye gerek yok gençler. Gidelim önce bir yatalım abi. Hadi bakalım, buzlu kova meydanı okunması başarımını kazanmışız. Abi kediyi nasıl öldürdük yanlışlıkla ya valla. Neyse şuraya bir yumurtaları bir bırakalım bakalım. Hiçbir şey çıkmadı ya. Vallahi hiçbir şey çıkmadı. Neyse gençler, şimdi geleceğim. Burada portalı koymak için neresi uygun ona bakacağım. Şimdi şurası var. Şu düzlük var aslında. Oraya kurabilirim ama bunun biraz daha arkasına kurmak istiyorum. Tam buraya kurmak istiyorum abi. Şöyle yapacağız. 1 1 1 2 3 1. Ondan sonra aslında bayağı büyük bir portal oldu. Bakalım yanacak mı lan? Vallahi yanlış yaptım sanki ama. Çakmak taşı, andezit, granit, andezit, çakıl. Çakıl taşı belki şey yapar ya. Dur bakayım. Çakmak. Şu lazım bize abi. Bize çakmak taşı lazım. Böyle çakmak dedik. Bastık, aldık abi. Tamamdır. Gençler çakmağımızı da yaptık. Hadi bakalım bu olacak mı olmayacak mı sizce? Bence olmayacak. Çünkü yanlış yaptık bir şey burada. Hadi bakalım inşallah olur ya. O kadar heveslendim. Hadi. Holy shit baby. Girelim bakalım. Dur bir dakika. Bir dakika. Şunu şöyle bir yiyelim abi. Tamam mı? Şöyle gidelim gençler. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir yerde geliriz diyecektim. Oğlum ne kadar kasıyor lan. Tamam. End'e geldik abi. Bir dakika. Ghost sesi geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bunları full alalım gençler. Biz bunlar kemik şeyi galiba. Bunları aldık. Bunların hepsini kemik tozuna dönüştürdük mü böyle bir şey oluyor. Gençler şimdi bakalım etraf. Aa, ghost. Oğlum o ne lan öyle? Çok korkunç bir şey. Aşağıda da var. Şimdi biz kaçıncı seviyedeyiz? 15'te. Ta 15'e ineceğiz. Bir dakika. Buranın koordinatına bak. Oğlum ne geliyorsun lan? Ne geliyorsun? Sen hayırdır ha? Hayırdır sen? Sen hayırdır ha? Allah Allah. Adam olun lan. Aha aşağıda vallahi her şey aşağıda. Dur bakayım. Bizim bloğumuz var zaten değil mi? Dur bakayım. Sık sık. Aferin. Bir tane daha sık. Tamam. Nane yedin oğlum sen şimdi. Aferin sana. İlk Nether maceramız böyle bir şey olacak gençler. Bakalım burada bayağı bir çakıl var. Almaya gerek var mı bilmiyorum. Şunlar bayağı bir güzel gözüküyor ama bakın şunun üstünde hem hızlı da yürüyebiliyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Ha bunlar şey mi? Toprak mı? Tamam. Al abi. Şey toprağını. Mis gibi. Belki bunlara şey yaparız ya. Build falan yaparız. Çakılları da topla. Ana. La oğlum buraya su koyulmuyor mu?
Buraya atlayıp koymuştum. Neyse hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Şuradaki kemikleri falan hep alalım gençler. Bunları dönüştürmeyeceğim. Diğerlerini dönüştürmüş. Gençler şimdi böyle bir yere geldik. Ben hemen buradan böyle bir düzleyeceğim burayı, tamam mı? Ya da yok, düzlemeye hiç gerek yok. Buradan devam edeceğim abi. Çok güzel, çok güzel. Bu şekilde devam edeceğim gençler. End'e geldik. Vallahi mükemmel oldu. End değil de orası şey işte. Hell yani cehennem, cehenneme geldik Minecraft adıyla. Nether'a geldik işte. End değil. Belki güzel bir şey çıkar diyeceğim de bu seviyelerde imkanı yok ya. Çok zor. Ya bir Enderman biyomu bulsak efsane olacak ha. Bak cidden efsane olacak. Kuvarslar bayağı bir level veriyor abi. Hatta bayağı bayağı bir level veriyor. O yüzden kuvarsları hep toplayacağım abi. İnşallah buralarda bir yerde başka bir şey yoktur abi. Bunların altında da mı var? Aynen. Bunların altında da var. Tamam. Şuraya atlasak alırız bence. Aynen öyle. Tamam. Buraları bir toparlayalım gençler. Bunlar bayağı bir bu build'lerde benim bayağı bir işime yarayacak yani. Bu build yaparken bunları bayağı bir kullanırım. O yüzden alacağım abi hepsini. Evet. Altın parçası bulduk. Yavaş yavaş güzel şeyler geliyor. 26'dayız daha. İneceğiz abi yavaş yavaş. Dur abi bekle. Şunu da alalım yavaş yavaş ki ne olur ne olmaz. Şu anda 12. seviyedeyiz. Bir dakika çık abi. 15. Tam bu seviyede aramaya başlayabiliriz abi. Burası full çakıl ama ya. Dur bakayım bir dakika. Bir netherite bulmamız yok mu lan? Vallahi efsane olur ha. Çok güzel bir şey abi. Aha. Tam bu bloklar varsa burada bir yerde netherite vardır abi. Yani bu blokları bununla ilgili video izlemiştim gençler. Bu bloklar falan var. Adamlar buraya TNT koyuyor, patlatıyor. Bunları da alayım bari. Gençler bulamadık farklı bir şey. Benim amacım burada netherite bulmaktı. Bir ilk bölümden, ama ilk bölümden diyorum. Şöyle bir güzel bir şey yapmamız yok muydu ama? Çok zevkli olmaz mıydı ya? Vallahi çok mükemmel bir şey olurdu. Yani netherite bulsak gayet iyi olur gençler. Böyle ilerleyelim biz. Bu Ghast'ın buradan gitmesini sağlamamız lazım ya. Lan oğlum bu gittikçe anam anam yandım, vallahi yandım. Bu gittikçe bana yaklaşıyor lan bu. Neyse gençler biz buraya bu sandık burada böylesine öylesine dursun abi, tamam mı? Biz direkt şeye gidelim ya. Eve gidelim. Hatta ben bunu kırayım. Boş yere yaptık sandığı da. Direkt eve gidelim abi. Hadi bakalım. Evet 32 level gittik. 33 level geldik. Vallahi ama bu sefer çok bereketsiz bir yerde doğmadık mı ama? He, çok bereketsiz bir yerde doğduk. Bakın bunları buraya koyacağım ama yok ya, dur. Dur dur. Nether'a sadece Nether'a ait bir sandık yapacağım şuraya. Nether'ın yanına yapacağım onları da. Şöyle gel abi. Şöyle şöyle yap ama ve lakin bak. Sık sen de.
Üstündeki madenleri bu arada şuradaki maden fırınına koysak gayet iyi olur. Şurada maden fırını, demiri buraya koy abi. Tamam, şimdi çık. Gel gel, sen gel bakayım sen. Senin bana derdin ne yavrum? Öl bakayım. 33 levelde olduk. At abi şu çürük eti şuraya. Şimdi gidelim şu sandık odasına, şunları bir dizelim abi. Şimdi kalktık. Hemen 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 tarlayı biçiyoruz. Tarımla ilgili şeyleri buraya hep atıyorum abi. Bundan 3 stack bize yeter. Tamam mı? Şöyle 3 stack ver abi. Evet, tarlamızın ekimi ve biçimi bitti gençler. Şimdi çıkıyorum ve elde ettiğimiz kâra bakıyorum. Hemen gidiyorum şimdi. Gençler, tarlamızdan çıkan samanlar bu. Bakın samanlar burada. Bakın hemen ayırayım hatta. Samanlar burada. Patatesler burada. Sonracığıma şu tohumlar burada hep. Pancar tohumları buraya, şurada olsun. Böyle 10. bölümde size ahır yapacağım bir tane bak. Size ahır yapacağım. Gideceğim orada bir tane bak. Şurada zaten yeri var. Orayı ben düzledim mi bilmiyorum. Aynen. Bak burada hiç ağaç kalmadı abi. Buraya bir tane tam şuraya bir ahır konduracağım. Kondurduğum ahırda siz olacaksınız. Tam şurada bir tane at ahırı yapacağım. Onda da şu atlar olacak abi. Yani siz şey yapacaksınız. Gelin bakayım. Şunları da şöyle kullanayım gençler. Sonra videomun sonuna geleyim. Zaten bu Survival serisini zaten gençler şey olarak yapıyorum ben. Hani kanal videosuz kalmasın diye. Hem de güzel oluyor bence. Yani bence çok tutuyor hatta. Yani zevkli oluyor ya. Ramazan'da iftara kadar izleniyorduk. Bakalım ne başarımlara kalmış abi. Şimdi macerada ne yapmışız? Anlaştık. Bir köylü ile başarıyla ticaret yap demiş. Tamam, bunları yaparız. Yapışkan durum. Düşünüşünü hafifletmek için bir bal bloğuna atla. Bunların hepsini hallederiz ya. Evet gençler, bu bölümde neler yaptık? Bakın arkamızda bulunan tarlayı biçtik. Sonra arkadaki inekleri çiftleştirdik. Sonra ne yaptık? Zaten her bölümde yaptığımız şey, yana yana öleceksin reis sen bana boşuna geliyorsun bu arada. Vuracak mı? Ha, tamam öldü. Gençler arkadaki sandık odasının ikinci katını tanıttım sizlere ve gittik. Madenden obsiden topladık. Obsidenden de gittik. Nether açtık. Nether biraz büyük yaptık. Da bilerek mi yaptım, bilmeyerek mi yaptım onu ben de bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. O nedir yaptık gençler. Nedir yaptıktan sonra da ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani bundan sonrası siz de bana bundan sonra destek olursanız çok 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 sevinirim. Nether'dan ne bulmam gerekiyor? Nether'dan ne yapmam gerekiyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.